Gönlüme bir ateş düştü, yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği, umar ha umar umar. Elleri yak yumuk yumuk, ojeli tırnakları, nerelere gizlesin şu avucun nasırları. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhane. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Yeterli mi?
Muhteşem.
Aa, Mehmet nereye kaçtın Mehmet? Resul'ün yanına mı gittin?